Hayal FM kanalımıza hoş geldiniz. Hayal FM. Kefendeki Mektup Dini Hikayeler. Abdürrahmân bin Avf R.A. buyurdu. Hazreti Ömer bir gece bir tulumu su ile doldurup, arkasına almış, Medîne-i Münevvere köylerine giderken yorulmuş. Ben dedim ki, ey emîr-el mü'minîn, yorulmuşsunuz. Bana ver, biraz da ben götüreyim. Buyurdu ki, eğer bugün sen benim tulumumun yükünü götürür isen, yarın benim günahımın yükünü kim götürür? Dedim, senin ne yükün var ki, sen Resûlullahın, sav, yolu üzerine yürüyorsun. Buyurdu ki, ben Resûlullah hazretlerinin dostu o zaman olurum ki, bu hilâfetten başabaş kurtulayım. Oğulları Abdüllah babasının vefatlarından bir sene sonra onu rüyada görmüş. Sabahleyin başı açık dışarı gelip, Resûlullah, sav, hazretlerinin mescid-i şerîflerine vardı. Seslenip, dedi ki, ey sahabiler, toplanın. Babamın selamını size getirdim. Hepsi toplandılar. Orada Abdüllah Hazretleri buyurdu. Dün gece babamı rüyada gördüm. Dün geceye kadar, babamın ahirete göç edişi bir sene oldu. Resûlullah, sav, Hazretlerine babamı rüyada göreyim.
İşitmedim. Babam kalktı. Onların yanına vardı. Onların ikisi de ayağa kalktılar. Babam ikisinin de elini öptü. Hazin ile meşgul olan hizmetkâra buyurdu ki, İki kaftan getir. Her birini birine giydir. Onlardan sonra özr dileyip, dedi ki, Bizden razı olun ki, bilmedik, kusur ettik. Hasan ve Hüseyin, R. Anhüma, babalarının huzurlarına vardılar. Dediler ki, Emir öyle müminin Ömer bize elbise verdi. Hazreti Ali, K. V. çok memnun oldu ve buyurdu ki, Geri Emir öyle müminin huzuruna gidiniz. Söyleyin ki, bizim babamız der ki, Resulullah, sav, hazretlerinden işittim. Resulullah buyurdu ki, Ömer hayatta iken, İslam'ın nurudur. Dünyadan gidince de cennet ehlinin çırağıdır. Sağ parantez, Hasan ve Hüseyin, R. Anhüma, geldiler, haber verdiler. Hazreti Ömer, R. A. dedi ki, siz ikiniz de onu babanızdan işittiniz mi? Dediler, evet. Hazreti Ömer oğluna dedi ki, Ya Abdüllah, devit ve kalem ve kağıt getir. Hasan ve Hüseyin'in, R. Anhüma, babaları Ali'den, Ra, işittikleri ve onun Resulullah'tan, Sav, Ömer hayatta iken İslam'ın nuru, dünyadan gidince de cennet ehlinin çırağıdır, buyurduğunu ve üçünün şehadetlerini yaz. Üçünün de şehadetlerini yazdılar. Sonra, oğluna, ey Abdüllah, bunu, ben vefat edince, kefenim arasına, göğsüm üzerine koy ki, zor durumda kalınca imdadıma yetişsin, buyurdu. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol, teşekkür ederiz. Kadir Karahan kanalını destek olmak için paylaşın, teşekkür ederiz.